Meditasyon rehberine hoş geldin. Şu anda attığın her adım seni hayatındaki yeni bir başarı kapısına doğru yaklaştırıyor. Senin içindeki potansiyel düşündüğünden çok daha büyük. Bugün sadece bir meditasyon yapmıyoruz. Bugün zihnini ve kalbini başarıya, güvene, kararlılığa programlıyoruz. Unutmamalısın. Hayat düşündüğün ve hissettiğin şeylerle şekillenir. Sen bu dünyaya şans eseri gelmedin. Senin içinde sonsuz bir güç var. Ve şimdi o gücü harekete geçiriyoruz. Hayalini kurduğun başarı, düşündüğün anda sana yaklaşır. Tüm kalbinle inanırsan, evren seninle işbirliği yapar. Bugün burada kendine güçlü bir söz vereceksin. Başarı benim hakkım. Güzel bir kariyer benim için mümkün. Hayatımın direksiyonunda ben varım. Şimdi derin bir nefes al ve kendini yemyeşil bir ormanın içinde hayal et. Burada hava taze ve temiz. Yaprakların arasında süzülen güneş ışığı tenine sıcaklık veriyor. Kuşların melodileri ruhunu dinlendiriyor. Toprağın kokusu sana yaşamın gücünü hissettiriyor. Her nefeste zihnin berraklaşıyor ve kalbin hafifliyor. Ve şimdi başarının frekansına geçiyorsun. Burnundan derin bir nefes al. Başarının taze enerjisini içine çekiyorsun. Bu nefesi ağzından yavaşça dışarıya bırak. Şimdi başarıya olan inancını içinde hissederek derin bir nefes daha al. Bu nefesi tut ve yavaşça serbest bırak. Tüm kaygıların, belirsizliklerin şimdi senden uzaklaşıyor. Bir kez daha derin bir nefes al ve nefesini tut. Yavaşça serbest bırakabilirsin.
Şimdi güç, kararlılık ve huzur dolu bir nefes daha al. Bu nefesi tut ve yavaşça serbest bırak. Şimdi zihnin açık, kalbin hazır. Benimle birlikte olumlamaları tekrar et. Başarı benim doğal halimdir. Zihnim berrak, odaklanmış ve güçlü. Her gün sınav başarısına bir adım daha yaklaşıyorum. Öğrendiklerimi kolaylıkla hatırlıyorum. Çalıştıklarım zihnimde kalıcı hale geliyor. Kendime güveniyorum. Evren bana fırsat kapılarını açıyor. Başarı enerjisini tamamen benimsiyorum. Kaygılarımı bırakıyor, özgüveni seçiyorum. Kariyerimde zirveye ulaşmak için gereken her şeye sahibim. Hedeflerime ulaşmak benim için kaçınılmaz. Zihnim başarının frekansında çalışıyor. Yaptığım her çalışma bana başarıyı getiriyor. Ben azimli, kararlı ve yetenekli bir insanım. Başarı hayatımın doğal bir parçası.
Kendi potansiyelime tamamen inanıyorum. Hatalarımdan ders alıyor, yoluma daha güçlü devam ediyorum. Başarı enerjisini bedenimde hissediyorum. Sınav günü sakin, odaklı ve başarılıyım. Evren benim yanımda, beni her zaman destekliyor. Doğru zamanlarda doğru kararlar alıyorum. Bilgiler zihnime kolayca akıyor. Emeklerim büyük ve olumlu sonuçlar doğuruyor. Geleceğim parlak ve umut dolu. Hayallerime ulaşmak için kararlıyım. Her gün daha da güçleniyorum. Başarım giderek büyüyor. Korkularımı sevgiyle serbest bırakıyorum. Ben yeterliyim, güçlüyüm, başarılıyım. Kendime olan sevgim ve inancım büyüyor. Hayatımda başarıyı sevgiyle karşılıyorum.
Bu olumlamaların hepsini kalbinin derinliklerinde hissediyorsun. Onlar sadece cümle değil, senin yeni inançların, yeni gerçekliğin. Sen başarılısın. Şimdi derin bir nefes daha al. Ne zaman zorlandığını hissedersen bu huzurlu anı zihnine çağırabilirsin. Burada başarının sessiz ama güçlü sesi sana her zaman eşlik eder. Evren seninle işbirliği yapıyor. Bunu asla unutma. Çabaların karşılıksız kalmayacak. Çünkü sen kararlı, azimli ve inanç dolusun. Attığın her adım seni hayalindeki başarıya biraz daha yaklaştırıyor. Belirsizlikler olsa da netlik senin içinde. Yorgun hissetsen de senin içinde sınırsız bir güç var. Sabırla ve inançla yoluna devam et. Çünkü o hayalini kurduğun güzel kariyer, parlak gelecek senin için hazırlanıyor. Ve sen buna zaten layıksın. Şimdi yavaşça gözlerini açmaya hazırlan. Yeni bir enerjiyle hayatına devam etmeye hazırsın. Kendini sıkışmış hissettiğin her an buraya dönebilirsin. Gücünle, kararlılığınla, sevginle ilerle. Ve unutma, sen zaten isteyerek başardın. Bu yolculukta da benimle olduğun için teşekkür ederim.